Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar bir önceki videomuzda yaptığımız gibi YouTube abone ol animasyonunu videomuzun içerisine yerleştireceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göreceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar Movavi Audition'ı kullanacağız. Onun içerisinden YouTube'a videomuzu ekleyeceğiz ve abone ol animasyonunu birebir kopyalayacağız. Arkadaşlar öncelikle bu katmanda ben medyama bir önceki videomuzda eklediğimiz gibi buradakileri tek tek ekledim. Bir mouse imleci indirdim. Google'dan bunu ekledim. Herhangi bir video seçtim galerimden. Bunu ekledim. Şimdi hepsini sileyim. Sildim arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle video ekleyin arkadaşlar. Video ekledikten sonra üstüne herhangi bir bölümüne giriş olur veya girişin hemen ortası olur. Ya da girişinden sonra olur. Yani bunun sahnesini siz ayarlayın. Videoda bunu göstereceğim size. Şöyle sessiz bir tane videomuz var. Bu sessiz videomuzun arkadaşlar ben şu bölümüne, giriş bölümüne bunu eklemek istiyorum. Katman katman atacağız. Öncelikle ilk katmanımız şöyle. Bunu biraz daha büyütün arkadaşlar. Çalışma açısından daha rahat olacaktır. Ee, hemen bir diğerini yanına alacağım. Şöyle yanına alacağım. Aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada çok dikkatli dinleyin. Çünkü çok hassas konular var. Çok hassas yerler var. Bunları birebir beraber yapacağız. Değilse çok karışık, bazen karışabiliyor videolar. Şimdi buradan ben geçiş istiyorum. Nasıl geçiş istiyorum? Yani videom buradan gelecek. Ee, mesela şuradan alttan gelsin. Bol fikir yazan işte animasyonumuz alttan gelsin. Tekrar alta geri gitsin. Ben bunu istiyorum. Bunu sonra ekleyeceğiz. Bunu da eklemeyi göstereceğim size. Ee, şuradan öncelikle ekleyelim. Şimdi şuna çift tıklayın arkadaşlar. Şuraya gelelim. Animasyon. Ben buradan e, bu yazım soldan gelsin. Pardon. Alttan gelsin. Tekrar alta geri gitsin. Yani şu olması lazım. E, nerede? Alttan gelsin. Yukarıdan geliyor. Bu da değil. Şu. Evet. Animasyonumuzu bulduk. Şuradan şunu eklemek istiyorum ben. Şöyle kontrol edelim. Evet. Burada bunu yaptıktan sonra şuraya ben çift tıklamak istiyorum. Ya da mouse'um şöyle katman oluşturacağım. Şunu şöyle alıyorum arkadaşlar. Yani bu burada dursun. Videonun hemen şöyle kenarında dursun. Bunu ekledikten sonra tekrar buraya da bir çıkış efekti vermek istiyorum. Yani nasıl bir efekt verebiliriz? Buradan sağ şey alttan geliyordu. Tekrar yukarıdan aşağıya gidecek. Şunu da şuraya eklemek istiyorum.
Şimdi tekrar katman alacağım. Bu katmanları alt alta üst üste yapmaya çalışacağım. Bu burada, bu da burada. Yani şuradan e, telefonun hemen şöyle köşesinden e, bunu da yine telefonun şöyle köşesinden. Evet. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Şunu ben geri alıyorum. Şuradan başlasın. Evet. Çıktı. Şimdi buraya mouse gelecek. Yani şuradan mouse gelecek. Abone olacak. Tıklayacak. Geri gidecek. Onu da yapalım. Tekrar ana ekranıma geliyorum. Tekrar ana ekranıma geldim. Geldikten sonra hemen şöyle atayım. Bunu da ben küçülteyim arkadaşlar. Küçüldükten sonra animasyon verelim buna da. Şöyle küçülttüm, küçülttüm. Şuraya koyuyorum. Şimdi buna da şuradan yine soldan gelsin, soldan geri gitsin. Soldan gelsin. Tekrar geri gitsin. Geri gitsek şu. Evet. Tamam, soldan gelsin. Mouse'um. Tekrar soldan geri gitsin. Şuraya ekledim. Geriye alıyorum. Deniyorum. Evet. Hatamız bir. Mouse yukarıda. Niye? Çünkü bizim e, halihazırda Movavi Edition'ımız Türkçe crack olduğu için hata veriyor arkadaşlar. Hata oluşuyor çoğu yerde. Şunu kısaca şöyle yapacağız. Şöyle alın. Yine animasyonlar ekliyken yapın bunu. Çünkü daha rahat çalışma açısından daha rahat olur. Ee, şöyle biraz daha büyüteyim. Şöyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Hemen şuradan tıklasın, geri gitsin. Oynat diyorum. Tıkladı, geri gidiyor. Evet. Çok basit bir şekilde yaptık. Aslında güzel, basit bir yapılışı var arkadaşlar ama bizim Movavi Edition'ın benim Türkçe crack olduğu için biraz sapmalar oluyor. Yani orijinalinde böyle değil kesinlikle. Çünkü animasyonu yerleştiriyorsunuz. Olduğu gibi yerleştiriyor. Tekrardan denedim. Mouse geldi, tıkladı, geri gitti. Şu aralığı biraz açabilirim isterseniz. Şöyle mouse biraz beklesin. Yani bir iki saniye beklesin. Hemen şuradan tekrar bakıyorum.
Mouse'um geliyor, tıklıyor, geri gidiyor. Çok fazla bekleme var. Şöyle biraz daha, evet. Şimdi bunu küçültelim biraz daha. Şöyle bir çalışma alanı var. Şöyle tekrardan başa alıyorum. Baştan yapıyorum. Geliyor. Mouse'um tıklıyor ve geri gidiyor. Bunu isterseniz yani bu oradaki seçenekler size kalmış. Yani burada mouse'u biraz büyüteyim ölçeğimi. Mouse'u biraz daha kısaltabilirsiniz. Biraz daha bekletebilirsiniz ya da çabuk gidebilir. Bunlar size kalmış tamamıyla. Biraz daha buradan açabilirsiniz. Yani tekrar ben başa alırsam şöyle. Şuradan şuradaydı herhalde. Evet, başlıyorum. Çıktı. Mouse'um tıkladı. Geldi, hemen geri gitti. Yani o zaman nasıl yapacağız? Şöyle. Şurayı biraz uzun tutarsak. Aynen öyle. Çok da güzel oldu. Geriye alıyorum. Tekrar basıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani bu ayarlamalar size kalmış. Rahat bir şekilde o üstte üzerinde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok basit, yeni başlayan arkadaşlar için güzel bir program. Ee, ben de MOVAVİ kullanıyorum ayrıca. Gayet basit, yeni başladığım için. Yani ileriki dönemlerde belki Premiere'e geçebilirim. Ee, tekrar oynatalım. Evet, bu çok güzel oldu. Şimdi ölçeğimi küçültüyorum biraz. Tekrardan deneme yapıyorum. Geliyor mouse'um. Oluyor, geri gidiyor. Yani buradaki e, saniyeleri siz buradan ekrandan ayarlayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde e, yapılabilecek başka bir şey de yok arkadaşlar. E, bu videomda arkadaşlar bunu anlattım. Umarım işinize yaramıştır. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza bir soru takılırsa hemen yorumlarda yazın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.